Günümüzde Kuran'ın bir emri gibi algılanan hilafet kurumu aslında tamamen dönemin şartları içerisinde oluşturulmuş siyasi bir yapıydı. Günümüzde hilafet tartışmaları yapılmakta. Hilafet Allah'ın bir emri gibi lanse ediliyor. Peki gerçekten hilafet nasıl ortaya çıktı? Gelin inceleyelim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin yanında bir devlet başkanıydı. Devleti yönetmesi için yerine bir vekil tayin etmemişti. Kur'an-ı Kerim'de de devletin hangi rejimle yönetileceği üzerinde kesin ifadeler yoktu. Hz. Peygamber vefat edince Müslümanlar bir lider seçmek istediler. Bu kişi mevcut devletin başına geçecekti. Ensar, Muhacir ve Haşimiler kendilerinden seçilmesini istiyorlardı. Tartışmalar sonucu Ebubekir taraftarları ağır basınca Ebubekir ilk halife seçildi. Ensar yani Medineli Müslümanlardan bazıları buna katılmadı. Haşimiler de bunu reddetse de bir müddet sonra kabul ettiler. Hazreti Ebubekir'in seçilmesi sebebi ise Kureyş'ten olmasıydı. Zira Kureyşli Araplar diğer kabileler üzerinde daha etkiliydi. Bu sayede devletin parçalanması önlenecekti. Bu vakayla tarihte ilk defa hilafet kurumu ortaya çıktı.